Baba, babalar günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Ne yaptınız?
Hediye.
Bakayım bu mu? Bakayım Emin seninki de. Vay. Emin çok güzel. Bir de buna bakalım.
Bak bana setine çıkacak diye.
Bakmadan seçeyim. Ablam bana hediye almış. Bakalım. Canım babam. Birinci mektup. Bir tane daha çekiyorum.
Ben bundan yemek istiyorum.
Babamı çok çok seviyorum. Dur oğlum vereceğim. En iyi babam. Ömer çok teşekkür ederim. Emin çok teşekkür ederim. Ne diyor? Aslan baba. Vay vay vay. Bir de bir sürü şeker koymuşsunuz bana. Çok teşekkürler.
Ama ben koymadım ablam.
Seninki de bunu bisiklete binmişiz. Çok teşekkür ederim. Gel öpeyim bir tane.
Bak bak.
Oh. Oh. Teşekkürler babacığım.
Söyleyeyim mi?
Sağ ol hediyen için.
Söyleyeyim mi?
Gel seni de öpeyim ondan sonra söyle.
Bak bu ablam, bu da babam.
Ha. Oh.
Ay bu ben, bu ablam, bu da sen.
Heh. Teşekkürler.